Kızım sen çıkmayacak mıydın? Saat kaç oldu?
Hüsnü'yü bekliyorum babacığım. Birazdan gelip alır beni.
Ha iyi iyi. Gelsin. Gelsin de hasret giderelim. Epeydir görmedim.
Gelir baba, şimdi görürsün birazdan. Babacığım ne oldu?
Midem ekşidi. Ee, ne yedik ne içtik bilmiyorum. Bir soda versene yavrum.
Tamam dur, vereyim de. Ya baba, babacığım iyi misin? Yüzün kireç gibi oldu.
Büyütme büyütme. Ne yedik ne içtik bilmiyorum. Büyütecek bir şey yok.
Ya baba, ya böyle olmaz. Bir doktora falan mı gözüksek, ne yapsak?
Sen de abartma. O kadar da değil yahu.
İyi tamam.
Merhabalar.
Hoş geldin Hüsnü.
Hoş bulduk.
Amirim, hoş geldiniz. Hoş
Hoş bulduk. Aa, Latif Bey.
Baba? Baba?
Latif Bey.
Babacığım ne oldu?
Latif Bey iyi misiniz?
Oh. Ah.
Ben hemen ambulans çağırıyorum.
Baba.
Oh.
Baba.
Ah.
Baba.
Oh.
Önemli bir kriz değil. Anjiyo temiz çıktı. Yediğiniz şeyler dokunmuş Latif Bey. İlaçları da aksattığınız için şimdilik yoklamış diyelim. Ama bir dahaki sefere bu kadar şanslı olmayabilirsiniz. Benden söylemesi.
Anladım hocam. Ne yapalım, ne diyelim? Yaptık bir hata.
Bundan sonra çok daha dikkatli olması lazım babanızın Esra Hanım.
Hocam merak etmeyin. Artık bundan sonra sıkı yönetim var. Duydun mu babacığım?
Duymaz mıyım Esra'cığım? Duymaz mıyım?
Bu akşam gözlem amaçlı yatırıyoruz. Yarın sabah taburcu. Geçmiş olsun tekrar. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Sağ olun hocam.
Ah baba ya.
Geçmiş olsun Latif Bey. Dinle artık doktorları bak. Esra'yı da nasıl üzdün, korkuttun. Dikkat et kendine biraz ya.
Edeceğiz mecburen amirim. Sizin de gününüzü mahvettim. Buralara kadar yordum sizi.
Olur mu canım öyle şey? Ne yapacaktık yani? Bırakacak mıydık seni o halde?
Allah razı olsun. Senden de Esra'mdan da.
O nasıl laf babacığım?
Sen o zaman kalıyorsun babanla herhalde.
Kalacağım, kalacağım da Hüsnü.
Tamam.
Ee, Hüsnü ben senden bir şey rica etsem.
Tabii. Ne demek?
Ya sen de kalsan benimle. Yani böyle hastane falan ben böyle sevmiyorum ya biliyorsun.
Ee,
Böyle tek başıma. Ya sana da emrivaki oluyor Hüsnü ama.
ne aşk olsun ya. Emrivaki olsa ne olur ya? Yabancıdan mı istiyorsun canım benim ya? Kalırım tabii. <laughs>
Gerçekten mi?
Tabii ki, tabii ki. Sıkıcıdır buralarda tek başına beklemek. Ee, birlikte kalırız.
İyi ki varsın.
Sen de, sen de.
<laughs>
Sen şimdi kayınpederine refakatçi mi kalıyorsun hastanede babacığım?
Ne biçim laf o kızım? Allah Allah!
Hayır, doğru mu anladım diye sordum babacığım, doğruymuş, tamam sağ ol.
Kız bir kere de karıştırma ortalığı. Hüsnü adamcağız iyi mi? Ağır değil değil mi durumu?
Değil, değil, değil. Gırtlağını tutacak, ilacını içecek, o kadar.
Esra Hanım kalmıyor mu baba? Siz baş başa mı kalacaksınız Latif Bey'le?
Lan ne baş başası oğlum? Hastane burası. Esra'da kalacak işte. Bana da kalır mısın dedi. Ben de olur dedim. Lan amma çok uzattınız ha.
Bir şeye ihtiyacınız var mı baba? Getirelim biz evden isterseniz ha?
Yok Şulem. Yok kızım, yok eksik olma. İlaç için bir tane insan yetiştirmişiz. Küçüğünüz olacak bir de. Ha bakın da ibret alın, bakın.
Kızım yalakasın yalaka.
Ne dedim ya?
Hmm. Ee, babacığım doğru mu anlıyorum? Esra kal mı dedi sana?
Evet kızım. Kal dedi. Ben de kırmadım. Oldu mu?
Oldu mu? Oldu mu?
Alo.
Oh!
Alo ses gitti alo.
Buradayız anam buradayız. Bakma sen bunlara. Kal anam sevaptır. Kızcağız da yalnız orada tek başına.
Tabii canım. Tabii yani.
Babacığım biz de gelelim mi geçmiş olsun ha?
Gelmeyin oğlum, gelmeyin istemez. Kapat. Kapat hadi. Allah Allah ya. Sanki otelde baş başa kalıyoruz ya.
Anca goy goy.
Gel Hüsnücüğüm gel. Kal Hüsnücüğüm kal. Ah ne güzel yere dükkan açtı kadın, görüyor musunuz? Nasıl uyanık bak, babası da kendisi de.
E buldular pırlanta gibi adamı.
Heh.
Tabii yapış.
Esnaf oğlum bunlar, esnaf. Bunlardan korkulur ya. Biz bunlarla baş edemeyiz.
Ay! Sizle kim baş etsin acaba? Adam insanlık yapıyor orada. Hem ne demişler? İyi günde kötü günde, hastalıkta sağlıkta.
Onu ne zaman demişler teyze, öyle bir şey demediler ki.
Teyze o evlenirken denmiyor muydu ya?
Sus! Sus, senin ağzın ne der, sus!
Yahu evladım lafın gelişi diyorum.
Yok öyle bir laf.
Allah Allah, Allah Allah.
Öyle bir geliş istemiyorum bir daha teyze, lütfen ya.
Ay!